Sizlerle birlikte saklambaç evin içinde saklambaç oynuyoruz. Bu kameraman. Ben sayacağım. Bu da saklanacak toprak arkadaşımız.
Bekle. Bir dakika beni bir gösterin. Arkadaşlar çekilin. Beni izleyin.
Allah ekber.
Söyleyecek.
Arkadaşlar gördünüz. Şimdi.
Boş boş hareketler. <laughs>
Oğlum bırak beni. Evet arkadaşlar, şimdi birinci turumuzda başlıyoruz. Evet arkadaşlar, birinci tura başlıyoruz. Kameraman ona kadar sayacak. Hadi.
Hayır, sen sayıyordun hani.
Ha, ben sayıyorum arkadaşlar. Hadi gir.
Kafası karıştı.
Evet arkadaşlar, kafam karıştı.
Ben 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 de kamerayı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Benim arkamda da saklamayı da be. Şimdi
Kamera nasıl?
durduruyor. Döndürme.
Devam devam. Kamera.
Arkadaşlar. Aha toprak.
Aa, çekil.
Evet. Tabii. Ben, ben arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gördüm.
Ben.
Bu.
Ben hayır arkadaşlar.
İlk bak böyle yaptı o. Sen ondan sonra geldin şöyle yap.
Hayır arkadaşlar, yalan söylüyor. İlk ben yaptım. İlk ben yaptım, yalan söylüyor arkadaşlar.
Yalan atmıyorum.
Şimdi bir arkadaşım. O da
Aa!
Ha, tutmak yok.
Evet. Evet arkadaşlar.
Tuttu gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar. Şimdi birinci tur bitti.
İkinci tura geçiyoruz kameraman olarak.
Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü turdayız. Kameraman veriyorum.
Ha, iyi seyirler.
Ha, şimdi böyle başlıyor. Sayıyorum.
Şimdi say e, sayan arkadaşımız sayıyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Benim arkam soba saklamayı ne be?
Çok hızlı saydın ya.
Peki
Arkadaşlar ben önemli anları göstereceğim size.
bana söylemeyin.
Sıkın. İlk buraya bir bak. Şimdi toprak, toprak son sürali ve toprak ebeledi.
Abi, abi ben çişimi yapmaya gidiyorum. Abi kaçıracağım.
Hadi git.
Ya burada tuvalet var. Aşağı gidiyorsun ya.
Arkadaşlar boş verin onu, onu. Şimdi arkadaşlar.
Oyunu durdurun. Oyunu durdurun.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bir dakikalığına durduracağız.
Başlatma.
Evet arkadaşlar, Mete'yi beklemiyoruz. Diğer tur.
Arkadaşlar ya şaka yapıyor. Bekliyorlar. Dördüncü turdayız.
Kameramana ver bakalım. Karım.
Kameranımız bu.
Yok.
Kamera bu.
Bana maymun diyebilirsiniz.
Ben biz saklanıyoruz.
Hadi.
Hadi saklanın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Arkadaşlar bunlar siyah, bu kanala abone olmayı unutmayın. Emeklerimiz büyük.
Öyle bakalım sana saklamayın hadi.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Abi ben daha saklanamadım ya.
Ya saklandın, yalan atma ya böyle.
Arkadaşlar bana getir. Arkadaşlar ben mahalle maçı çekebilirim. Çekmek için yüz elli like yapmayı unutmayın. Mahalle maçı geliyor. yüz elli like yapın.
Hadi kardeşim hadi.
Ben daha saklanmadım. Hadi sayın ya.
Saydık biz.
Ya hadi. Git ebelesene, ebelemedin.
Aa.
Ebele ebele koş.
Tuvalete bakacağım bir. Tu tuvalete.
Tuvalette olamaz.
Tabii ki orada.
Ya of! Telefon oynamak.
Bu yüzden sorun işte.
Evet.
<laughs>
Ya da ben sizden olmak istiyorum.
Ya
Hayır.
Olamaz. Bana bak.
arkadaşlar e, şu an kaçıncı turdayız?
Beşinci turdayız arkadaşlar. Toplam yedi tur yapacağız. Dediğim gibi mahalle maçı gelecek. Gelebilir. Mahalle maçı gelebilir. Mahalle maçı gelebilir. Onun için yüz elli like yapmayı unutmayın. Basın buton, bu, butonu patlatın. Arkadaşım sen niye gelmiyorsun?
Arkadaşlar yüz elli like gelmeyeceği için ona inanmayın.
Arkadaşlar gelecek. Ben ekibime güveniyorum. Büyük bir aileyiz.
Evet.
Sen niye oynamıyorsun? Brawl Stars oynuyor bu da arkadaşlar.
Sana ne kardeş? Okey abicim.
A- arkadaşlar hadi gel. Arkadaşlar beşinci turdayız. Bu arkadaşımız telefon bakıyor. Ama biz de oynayacak. Değil mi? Biz de oynayacaksın.
He he. Ha, boşuna burada değilim kardeş.
Evet. Şimdi beşinci turdayız.
Kameramana veriyoruz. Ben de çekiyorum.
Arkadaşlar dünya şöhreti ikiye geçtim.
Arkadaşlar yalan atıyor. Hileli oynuyor oyunu.
Evet.
İnanmayın. Bu FETÖ'cü. Bu bir... Evet söylemeyeyim.
Haksızlık.
Arka
Haksızlık.
Ar kameramana verelim.
Haksızlık oğlum. Haksızlık.
Hadi ya sağ saklan.
Arkadaşlar efsane bir star drop çıktı. Haydi kostüm çıktı.
Aa, Ya.
Hadi şimdi boş ver sen saklan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hadi.
Benim arkamda saklamayın hemen.
Kendini havalı sanıyor.
Ya.
Ebele. Ebele. Sonra ebele.
Ya ben de bir saklanamıyorum ya.
Evet. Hızlıya saklanacağız.
Saklansaydın kardeş. Burada olabilir. Burada olabilir. Burada. Burada olabilir. Her yerde olabilir.
Yok kanka burada.
Bir tek dünyada olamaz. Nerede lan bu?
Örtünün altında olabilir mi?
Yok olamaz.
Ha? Bitmedi anne. Anne bir tur kaldı.
Nerede lan bu?
Tamam.
Burada değil. Burada da değil.
Nereye gitti lan bu?
Arkadaşlar bulamıyorum. Şöyle çekeyim.
Ben bilmiyorum.
İyice.
Ben söylemedim zaten. Nereye gitti lan bu çocuk? Toprak aşağı indiysen kaybetti.
Yok.
Nerede lan bu?
Bir yerden sesi geldi.
Buradan geldi lan.
Evet.
Oğlum bunun ışığı nereden yanıyor? Burada ışık yok. Kanka bir baksana bir.
Ben şuradan, ben şuradan. Şuradan.
Burada değil.
Dur kanka burada burada lan bu.
Burada değil. Burada değil.
Ya ben burada bak.
Değil. Aa! Burada değil.
Arkadaşlar burada ya bana kumpas kuruyorlar.
Burada değil. Burada değil. Yalan mı atıyorum ben baktım. Ya yalan borcum yok sana, yok.
Ya nasıl oğlum?
Ben bakacağım, çekil.
Hayır.
Ya bakma bu.
İzin vermem.
Toprak toprak.
Ya ya.
Evet. Arkadaşlar haksızlık yaptı. Gitti. Dedi ki burada yok dedi. Burada var demek yerine tamam ben onu ebelerim demedi. Yok dedi. <laughs> O, o yüzden de kanmadı arkadaşlar. Sakın böyle arkadaşlara inanmayın.
Arkadaşlar son turu oynuyor. Arkadaşlar son turdayız.
Sizi satıyorlar.
Bu. Satmıyoruz arkadaşlar. Büyük bir aile olacağız. Abonemiz de elli beş abone. elli beş abone yaptıktan sonra elli beş abone yapın.
elli beş abone.
Sonrasını gerisini söyleriz.
Ver ver.
elli beş abone ne?
altıncı tura
Kameraman, kameraman.
Arkadaşlar yedinci tura geçiyoruz.
Abi balkonumuzu gösterelim mi?
Ver. yedinci tura geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaş.
Arkadaşlar şimdi yedinci tura girdik.
Kanka hadi. Kanka hadi.
Kanka hadi başladık ya.
Arkadaşlar o gelmeyebilir. Kanka hadi.
Abi ben burada buraya gideceğim.
Arkadaşlar yedinci tura geçiyoruz. Hadi geçelim. Son tur bu. Al kameraman. Kameramana veriyorum. Ve ben saymaya başlıyorum.
Arkadaşlar bunlar benim hakkımı yiyor. Siz bilirsiniz, Allah görüyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Arkadaşlar ben bakayım şöyle bir.
Benim arkamda da saklanmayın ve
Burada yok.
Duduk yere girebilir.
Oğlum oraya giremez ki.
Girer kanka.
Orada yok.
O akıllı çocuk.
Balkona bak.
Yok kanka lan balkona bakmayacağım.
Bak belki orada.
Oğlum çıkmak istiyorum ben.
Ha tamam lan. Balkonda. Balkonda. Biliyorum balkonda.
Hayır.
Balkonda. Biliyorum.
Arkadaşlar.
Balkonda ya.
Balkonda değil hile yapıyorlar.
Ya aynen kardeşim hile he.
Aç lan şunu.
Açma lan açma. Sonra kapat. Ananı açılmıyor.
Arkadaşlar.
Balkon kapısı açılmıyor. Çok muhteşem bir şey. Belki aşağıda iniyorlar onlar.
Şuraya bakacağım bir de arkadaşlar. Toprak burada.
Abi şuradaki küçücük çocuğu zaten gördüm.
Evet abi.
Çocuğum sen burada duruyorsun. Ben burada.
Hayır, yerine söyleyemezsin Toprak. Hile yaptın. Onun yerini söyleyemezsin. Çok güzel saklanmış çocuk.
Nasıl çok güzel saklanmış. Adam böyle geliyor, buraya bakıyor, dönerken bile görmüyor kocaman kafalı çocuğu ya. Sen nasıl bir kösün?
Mete gördüm.
Mete'yi ebeleyemezsin. Hile yaptı bu arada. Hile yaptı Toprak.
Evet abi.
Toprak hile yaptı.
Arkadaşlar yalan atıyorlar. Alabilir miyim? Arkadaşlar hile yalan atıyorlar.
Ya.
Videomuz bitti. Beğendiyseniz abone olmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hedefimiz yüz elli like. yüz elli like. Mahalle maçı dediğim gibi mahalle maçı gelebilir. Beklemede kalın.
Beni ebeleme. Ebeleme çünkü. Sonra yerimi söyledi.
Gelebilir. Gelebilir mahalle maçı.
Buradan benim
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.